Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle vlog. Arkadaşlar kuzenlerimle vlog çekiyoruz. Kameram benim. Aslında kanalın sahibi Bediran. Yapma. Bediran ama benim başlatma. Ya bak hep benimle uğraşıyor arkadaşlar ya. Burada benim kanalımda Nuran Köse, oraya da şey yapabilirsiniz.
Peri kızı
Yok, Nuran Köse. Peri kızı diye değiştirdim. Bu da Yiğit Oşkom. Bu da Barsu Oşkom. Bu da Bediroş Bedi. Bu da Nazlı. Bu da Dila. Bu da bir arkadaşlar ben YouTube kanalımı açını 2 ay oldu arkadaşlar gerçekten. Yani iyi ki açmışım, çok mutluyum. Sizi de çok seviyorum. Siz edit atın. Edit değil de videolar atın, ben onları yapacağım. Daha bir WhatsApp kanalım, o Instagram falan filan yok. Annemin telefonu Nuran Köse, aslında benim adım Zümra Köse ama annemin telefonundan Nuran Köse oldu. Çünkü annemin telefonunu kullanıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir ağaç var. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Hadi ne yapalım? Saklambaç oynayalım mı?
Bediran bu vlog oyun değil.
Vlogda saklambaç oynamıyorum arkadaşlar. Yazın yorumlara.
Birazdan birazdan. Tamam birazdan.
Şimdi ne yapacağız?
Benim kanalım var be.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ben bunları çekiyorum. Seni de çekiyorum. Ne yaptım?
Git onları da çek bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Bir beynini ne kullan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar terbiyesiz terbiyesiz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ben bu YouTube'a açtıktan beri sizle kendime gurur duyuyorum. Yani kendi YouTube kanalıma Bediran açtı sağ olsun. Ve çok sevdim. Yani sizi de çok seviyorum. Yani siz abone olun, like edin Bediran'ın kanalına. Benim kanalıma da ayrıca Yiğit geldi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu ev Barsu'nun yeni evi. Ben bu tur yapmamı istiyorsanız bir daha geldiğinde abone olun benim kanalıma. Bediran'ın kanalına da.
Bakın arkadaşlar, burada Yiğit var. Altına yaptı az önce arkadaşlar. Kapının yerlerde hep bokları var.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyor. Çocuk tuvalete şey yapıyor. Küçükken 2 yaşındayken bir kere yapmıştı. Onu eleştiriyor. Burada da aile aşkı. Oynuyor. Kardeşim sayılıyor. Canım arkadaşım.
Bakın ayıyı gösterelim.
Aileyi gösterelim, gösterdim.
Kıskan kıskan, bak bende ne var.
Arkadaşlar Bediran kanalında Ali var.
Arkadaşlar bakın ayıcık pompok.
Gel tanıtalım Barsu'nun Arkadaşlar bu Barsu'nun ayıcı çok tatlı.
Arkadaşlar. Bu benim ayıcığım arkadaşlar.
Nazlı'nın ayıcı.
O kadar tatlı ki benden daha çok.
Arkadaşlar Nazlı'nın ayıcığını da gösterelim. Neredesin ayıcık?
Süleyman.
Bakalım. Nazlı Barsu'nun çantasına koymuş ayıcını. Sen karamel Nazlı'nın ayıcı. Çok tatlı teyzesiyim. Çok tatlı. Nazlı kokuyor. Burada da kehribar boncuk. Baksanıza bebeğimizi tanıtalım bebeğimizi. Çok güzel saçları olan bir Barbie bebek. Şöyle tarağı da var. Şu saç gelmiş. Tarayalım. Bay bay. Burada da Dila tarıyor.
Kendime tarator yapacağım.
Sıla, Ali, Yiğit'e de Sıla aşkım Yiğit'e de alalım. Al Yiğit.
Arkadaşlar çok güzelsiniz.
Siz çirkinsiniz, ben güzelim. <laughs> Arkadaşlar birazcık şakacı. Kombinimi göstereyim. Ne kadar güzel olmuş. Arkadaşlar duştan çıktım.
Neren güzel lan senin çingene?
Saçım böyle.
Pardon, çok üzgünüm.
Şöyle Bedran'ın da var bundan. Bunun altı da var. Bende de Bedran'da da var. İkiziz. Bedran kardeşim var. Burada da pijamam. Şurada da yıldızlı ve şeyli bir tane eşofman giydim.
Çüş.
Bir de Hello Kitty'li bir şey. Yiğit de çok yakışıklı oldu. Onun bir şeyini çekelim. Arkadaşlar <laughs> Bedran seninkini de çekeceğiz.
Ya benim kanalının sahibi benim. Allah Allah.
Şöyle bir penye. Gömlek. Tamam Bedran'ınkini de hadi. Bedran bunu çok beğeniyorum. Yani ben de giyeceğim.
Ben giymiştim.
Ha. Evet bu gömlek. Burada da içinden Galatasaraylı. Burada da Galatasaray. Ay Bedran'ın saçı. Bunlar taşılır. Çok güzel bebeğin saçları.
Ay gel.
<laughs> Kehribar. Bir de Barsu'nun bebişi var. Burada.
Zümra'cığım 2 dakika verebilir misin? Birkaç saniye.
Evet.
Arkadaşlar hani ben bok düşüyor dedim ya. Bakın bakın şu siyah şey var ya, o bok. Bakın şimdi. Bakın şu da bok. Hep yerlerden düşüyor. Hem de kurumuş kurumuş. Bakın şu da boz beyaz.
Arkadaşlar beyaz bok olmaz. Ya çocuk daha küçük.
Ama diğerleri bok.
Konuşamıyor 5 yaşında.
Mesela bakın arkadaşlar, ikisi de yan yana. Bu. Bak bu da var. Altına yapıyor. Baksana şurada da var. Her yerde bok var.
Al bakalım. Arkadaşlar o küçük daha.
Baba.
Zaten şöyle küçük çocuk yani. Bu evin şey girdik. Kehribar ise hayat gel.
Yiğit'i altına yaptı.
Arkadaşlar reklam giriyor.
Yiğit'i
Arkadaşlar bu arada reklam girip video kesiliyor.
tüm dünya görecek.
Video kesiliyorsa sakın kapattım sanmayın ha.
Herkes altına yaptı.
Reklam kesilecek birazdan galiba. Çok 6 dakika oldu. En son 10 dakikada kesilmişti. Bir tane daha video çekmiştik.
Arkadaşlar bakın mesela.
<laughs> Arkadaşlar çok terbiyesiz. Bunlar hiçbirini bana yapamıyor.
Yaparım ki istersen.
Yap.
Ağlarsın yoksa.
Ha ha. Gel, gel yap, gel yap. Gel.
Götümü gösteriyorum, sen de bak.
Gel Bediran. Bediran göğsünü gösterecekmiş. Arkadaşlar terbiyesiz işte.
Sen de.
Ben hiç böyle şeyler yapmıyorum.
<laughs> Arkadaşlar şu an videoda diyor.
He, ben ne zaman geldim öyle burada senin gibi oturdum.
Arkadaşlar bakın Süleyman, Dileyman, Nazlıyman, Bağrıyman, Dileyman, Zümreyman, Dedireyman.
Nasıl böyle yaptım? Arkadaşlar. Dileyman arkadaşlar burada Bediran'la ben Bediran yani Dilan'ın adını Dileyman koydu, senin adını Süleyman koydu.
Bye.
Oo, oldu.
Zümra abi verir misin? Arkadaşlar bakın bu patates, bu pırasa, bu yoğurt, bu hıyar, bu da domates. Ve ben de Nahar. Bahar.
Arkadaşlar ben de çilek.
Evet.
Bu patates, bu da yoğurt, bu da...
Nerede arkadaşlarım nerede? Beni göster. Ben göstersene hep sen kendin. Arkadaşlar şimdi bir tane oyun oynayacağız. Tabii oynarlarsa bakayım. Valla oynamayacaklar. Boş yere demişim. Pardon, özür. Bakın arkadaşlar.
Aa. Oo!
Göster göster. Bakın burada benim kardeşim var. Hep altına yapıyor burada.
Nazlı canım diyor.
Ay, Süleyman var.
Bediran benim kız kardeşim. Böyle. Bakın arkadaşlar sınıftaki birisi elime kalem sapladı.
Suriye'de yaşıyorum.
Salak. Ben onu böyle çaktım.
Ya! Ay, Zümra Ali'ye göster. Zümra Ali'ye göster. Zümra git Ali'ye göster. Koş. Köle aferin. Çalış.
Arkadaşlar köle diyor bana.
Arkadaşlar biraz ben aldım.
Özür dile.
Ne özür dilemesi, Allah Allah.
Özür dile.
Bakın. Oy. Bakın arkadaşlar bu benim limonum. Alıyor.
Anne göster.
Bakın arkadaşlar burada altına yapan her zaman altına yapar. Burada bakın oyuncaklarım var. Çok tatlı. Dermişim. Burada osuruklu bir böcek var.
Bu evde.
Ne?
Ne?
Bana verdi. Vermeseydi bana verdi.
Arkadaşlar ben ödev yapıyorum. 3B sınıfındayım. 3'e gidiyorum. Kıskanın beni.
Arkadaşlar ben kendi Nenatu sınıfıyım. 3'te sınıfına gidiyorum. Böyle Bediran Aralık'ta doğdu. Ben Nisan'da doğdum. Aramızda 3 ay var. Yani 90 gün. Bediran doğdu 90 gün sonra ben doğdum. Yani Bediran daha 1 yaşına gelmeden ben doğdum. İkimiz de 2016'dayız. Ben 9 yaşındayım. Bediran 9 yaşında kendini arkadaşlar bakın kendini 10 yaşında sanıyor. 9 yaşında. 2016'da doğdu. 2010, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. 2025 yılındayız. Arkadaşlar bu arada Ramazan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sahur videoları, iftar videoları benim kanalımda gelecek. Arkadaşlarımla Nazlılar bizde kalıyor, Dilalar bizde kalıyor, bazılar. Onları da çekeceğim. Benim kanalıma. Barsu'nun bebişi. Küçük küçük çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Arkadaşlar Bediran'ın 23 abonesi var. Ben aboneme en son bakmadım, unuttum. En son 15'ti. O da bir hafta önce, tabii ki de artmış olabilir. Videolarım kısa. Yeni içerikli videolar çekeceğim ama bulamıyorum arkadaşlar. Ben squishy yaptım. Squishy yaptık. Benle Bediran. Bir de Nazlı. Nazlı. Tamam. Bediran'ın kanalına gidiyorum. Aman aklım arkadaşlar çok yoruldum ya. Bu evinde şey gelsin. Çok yoruldum, öldüm, bittim. Aa, onun aynısından bende de var. Hatta skaterlısı. Arkadaşlar bunun aynısı benden de var. Bak, ver bakayım göster. Arkadaşlar şunun aynısından bende de var. İçinde bir tane daha şey vardı. İçinde skater çıkıyor. Ben de aldım o skaterları dolaba falan yakıştırdım. Ben de onu. Hadi uyuyalım. Sessiz olun, uyuyacağım. Ses. Kaos çıkıyor orada.
Yapmasana. Ya senin mi oyuncağın? Sakın.
Oy başım ağrıyor.
Gittim mi sandınız? Hayır. Ben asla sizi bırakıp gitmem. Sessiz kaos yaşanmasın.
Boyama kitabımızı yırttım Bartu. Biz ona boyama yapıyorduk.
Bartu yırtmadı.
Benim boyamamı boyadım. Sen niye benim boyama kitabımı yırttın? Bilmiyorum, sen de benim boyamamı yırttın.
O senin boyama kitabını yırtmadı. Sadece çizdi.
Hayır, bir kere
Bartu sen, Naz sen araya girme, hiç kimseye koruma. Boş ver sen. 13 dakika geçti. Bayılacağım iyice. Arkadaşlar yani saat 7:20'de kalkıyorum. Hazırlanıyorum. Çok uykum geliyor. Okulda da eğleniyorum. Uykum açılıyor ama yine de uykum var. Arkadaşlar siz nerede yaşıyorsunuz? Ben Kocaeli doğumluyum. Kocaeli'de yaşıyorum.